Şimdi Stockholm'e geldim yine. Ee, bu Stockholm'deki ikinci günüm. Şimdi birazdan müzeye gezeceğim. Ee, National Museum'a, e, Medieval Museum'a gideceğim. Dün bir sightseeing tour gibi bir şey yaptım ben kendim. Bütün Stockholm'u etraflıca gezdim. Gamla Stan, Östermalm'i, ondan sonra Riddarholmen'i, e, belediye binasının o taraflarının hepsini gezdim. Şimdi müzenin içine gireceğim ve e, İsveç Kilisesi'nin içine girmeyi düşünüyorum bugün. Bakalım zaman kalırsa da Stockholm Sarayı'nı gezeceğim. Şimdi e, aşağı doğru ineceğim. Köprüden ileri doğru gittiğiniz zaman, aşağı doğru indiğiniz zaman e, National Museum, Vasa Museum, Nordiska Museum hepsi o tarafta toplanmış. O tarafa doğru gideceğim şimdi. Bakalım devam edelim yola. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz diyebilirim. Şimdi Stockholm'deyim. Yine Gamla Stan'a geldim. Nürnberg'de pazartesi sabahına herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İstanbul'dan selamlar. Lviv'de ilk sabahımız şimdi. <laughs> Biraz uykuluyuz sanki. Şimdi Stockholm'deyim. Yine Gamla Stan'a geldim. Ee, bugün bak düne göre biraz daha yağmurlu ve bulutlu. O yüzden şimdi e, müzelerin içine girmeyi düşünüyorum. Allah'tan hani dün buraya çıkıp güneşli bir günde dışarıdaki fotoğraf sightseeing turu yapıp dışarıdaki fotoğrafları çektim. O konuda şanslı yani, iyi oldu. Şimdi bakalım. Birkaç müze kalmıştı zaten gezmediğim hele. Ondan sonra onları tamamlayacağım. Bakalım bugünlük güzel bir tur yapacağım. En azından müzelerin içinde. Şimdi zaten yağmur başladı, hafiften bir yağmaya başladı. O yüzden hani içerilerde kalmak daha mantıklı. Ama şunu tavsiye ediyorum. Stockholm'e gelirseniz pahalı olduğu için genelde insanlar burada marketten alışveriş tercih ediyor. Marketten bir şey almayı tercih ediyorlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ki zaten ben yanında e, buradaki akrabalarım sağ olsun yemek koydular <laughs> yanıma, yanımda yemekle geziyorum. O yüzden dışarı çok pahalı. Dışarıdan hani yemek yemeye kalktığınızda en az yüz kron gidiyor. Sabah öğlen akşam yemeği eğer otelde kalmaya gelmişsiniz, sabah öğlen akşam yemeği yiyecekseniz üç öğün yemek yani en azından üç yüz krona patlar. üç yüz kron yani yaklaşık şu anki kurla e, iki yüz liraya yakın. O yüzden çok fazla para bir gün için. Hani zaten çok fazla kalınacak, çok fazla gün kalınacak bir şehir değil. O yüzden tercih edebileceğiniz genelde McDonald's tercih edebilirsiniz. Veya marketten birkaç alışveriş yapıp artık kendinizi kurtarmaya başlayacaksınız. Yemek konusunda biraz sıkıntılı bir şehir. Ama tatlılar ucuz, onu söyleyeyim. Tatlılar bir nevi daha ucuz. Ulaşım pahalı. Her şey pahalı. Avrupa'nın en pahalı şeylerinden biri yani. Ee, İngiltere'nin biliyoruz pahalı olduğunu. Kopenhag pahalıymış, Norveç pahalıymış, Danimarka pahalıymış. İsveç de çok pahalı. O yüzden bu İskandinavya turları genelde hani çok fazla gün kalınacak şey, şehir değil. Yani otel fiyatlarını bilmiyorum bile. Otel fiyatları daha pahalıdır bence. O konuda gelirseniz buraya üç gün bence yeterli olur.
Şimdi meydan orasıydı. Meydandan aşağı doğru ilerlediğiniz zaman şöyle şöyle bir yol göreceksiniz. Bugün bu ben en son iki sene önce geldiğimde de burası zaten şey inşaat halindeydi. Şimdi inşaat halinde. Bu aşağı doğru indiğiniz zaman tramvay yolunu da kullanabilirsiniz. Tramvayı da oradan kalkan tramvaylar var. O tramvay yolunu kullanarak da hiç yürümeden ulaşabilirsiniz. Ben yürümeyi tercih ediyorum her zaman bir şehre geldiğim zaman. O yüzden buradan aşağı indiğiniz zaman müzelere ve diğer e, önemli bölgeye ulaşabiliyorsunuz. Diğer önemli bölgelere. Öyle devam edelim bakalım. Şimdi Stockholm Sarayı'nın tam karşısında National Museum. Sonra ona ulaştım. Şimdi gireceğiz bakalım. Normalde giriş yüz yirmi kron öğrenciler için. Ama yirmi yaş ve altı galiba inşallah öyledir. Ücretsiz görünüyor. Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi National Museum'un içine girdim. Buraya giriş ücretsiz. Girebilirsiniz istediğiniz gibi. Çok güzel şeyler. Orası daha demin shop yeriydi. National Museum'un içindeyiz şimdi. Yukarı doğru çıkıyorum. Müzede çok fazla tablo var.
Bura üç dört saniyeniz olabilir, o kadar büyük mü? Şu. Böyle göstereyim. Böyle bir sürü tablo var. Bir sürü de heykel var. Çok geniş müze. Şimdi Ortaçağ Müzesi'ne doğru gidiyorum. Yağmur başladı, birazcık yağmur var. Müze tam olarak şurası. Şimdi uğramıştık dışından. Oraya doğru gidiyorum. Şimdi Stockholm'de Ortaçağ Müzesi'ndeyim. Burada hem şu gördüğünüz şehir duvarları, aynı zamanda orada gemi batığı var. Riddarholmen'den çıkarılmış. yirmi metre boyunda uzun şey büyük gemilerden biriymiş. bin beş yüzlerin ortalarında kullanılmış gemilerden. Bu müzede en, en güzel olarak hem şehrin içtimai yapısı hem de şehri e, dıştan hani kendi yaşamını görebiliyorsunuz. İlaç, ilaç tedavisi, işte bebeklerin nasıl olduğuna kadar bütün köy yaşamını ve şehir yaşamını e, size gösteriyor. Hem de şehrin yapısını buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Stockholm'un nasıl geliştiğini, e, nasıl eklendiğini, her yüzyılda e, yeni yapıların nasıl eklendiğini burada görebiliyorsunuz. Silahları, kullanılan silahlar, kullanılan kıyafetler, bütün hepsi burada görebilirsiniz. Hem de girişi ücretsiz. İstediğiniz gibi faydalanabilirsiniz buradan. Çok güzel müze.
Şimdi hmm, Akdeniz Müzesi'ne geldim. Akdeniz ve Yakın Doğu eserlerinin olduğu müzeye geldim. Burası hem yukarı kat bir restoran. İnsanlar gelen eserler arasında yemeğini yiyor. Akdeniz'i komple tanıtan bir yer burası. Akdeniz'deki adaları ve oradan getirdikleri eserleri tanıtıyorlar. Şu aşağıdaki sergi var. Yukarıda var. İki katlı. Çok tatlı bir yer, güzel bir yer. Buranın da girişi ücretsiz. Tam opera binasının yanında. Opera, bina, opera binasının tam karşısında yer alıyor. Dinlenmek için. Hem de burada free wifi de var. Hem dinlenmek için hem de birazcık Akdeniz ve Yakın Doğu'dan gelen eserleri şöyle görebilmek için güzel bir yer. Tercih edilebilir. Şu, şu tarafta göstereyim. Tekrardan merhaba. Şimdi saat akşam altı oldu. Bugünkü artık gezimi bitireceğim. Şimdi ben daha demin gittiğim müze Medelhavsmuseet Museum. Yani Akdeniz Müzesi. Telaffuzunu yapamıyorum İsveççe. Ee, tam meydanı şu opera binası tam burada. Karşısında ikinci Gustav, Gustav, Gustav Adolf'un heykeli var. <laughs> Konuşamadım. Müze de tam burada. Zaten şurayı göstereyim bir daha. Stockholm Sarayı burada. Parlamento binası burada. Orta Çağ Müzesi tam aşağı aşağıda kalıyor. Ee, opera binası diğer müze burada. Bugün gene bugün National Museum, ee, Akdeniz Müzesi, bir de Orta Çağ Müzesi'ni gezdim. Üçü de çok güzeldi. Yani üçünü de tavsiye ediyorum gitmenizi. Hem zaten girişler ücretsiz. Genelde ücretli olanlar çünkü çok pahalı oluyor. yüz yirmi kron öğrenci için, yüz elli kron yetişkin için oluyor. Yani bu da yani şu an yetmiş lira falan seksen lira giriş oluyor. O yüzden pahalı. Genelde böyle ücretsiz yapmaları müzeleri çok iyi. Ee, bu üç müzeye gezdim bugün. Zaten gün bitti gezene kadar. O yüzden şimdi bir yemek yiyip dönmeyi planlıyorum artık trenle. Zaman kalırsa Stockholm Sarayı'nı gezmeyi planlıyordum. Zaman kalmadı. Saat beşte kapanıyor çünkü Stockholm Sarayı'nın e, müzeleri içindeki. Ee, şöyle göstereyim. Son Gamla Stan'ı. Şöyle. Hatta kamerayı mı çevirsem? Direkt kamerayı çevireyim. Bence daha mantıklı. Şimdi ilk şöyle bir göstereyim.
Stockholm Parlamento binası burada. Şurada köprü var. Köprüden zaten direkt şeye bağlanabiliyorsunuz. Hem Stockholm Sarayı'na, hem Stor, Stor, Storget Meydanı'na, hem de diğer tarafta Kungshallen'e doğru gidebiliyorsunuz. Bu bağlantı noktası iki, iki e, şey arasında. Ada gibi düşünürsek, evet, buraya iki ada arasında bağlantı gibi düşünün. E, bugünlük bu kadar şimdi. Bakalım, bir dahaki son bir kere daha Stockholm'e uğramayı düşünüyorum. Bugün ikinci uğrayışımdı. Üçüncü uğrayışımda da birkaç alışveriş yapmayı düşünüyorum. Alışveriş ve belki Stockholm Sarayı'na girmek düşünüyorum artık. Ee, bakalım, şimdilik bugünlük bu kadar.